Mardin'de bulunan Bakok Dağı'nda devriye görevi yürüten askeri aracın geçişi sıra- sırasında yola önceden döşendiği belirtilen patlayıcının infilak etmesi sonucu üç askerimiz yaralandı. Ancak ölümcül bir tehlikelerinin olmadığı açıklandı. Saldırı yapan teröristlerin yakalanması için operasyon başlatıldı.
Yani faili meçhul. <clears throat> Yani P K K kesintisiz eylemle kendince bir güç gösterisinde bulunuyor. Biz varız, bizi unutmayın, işte silahlıyız, pusatlıyız, kan dökeriz, olay çıkartırız. Bizden korkun, çekinin. İşte seçimler geliyor, biz ne diyorsak onu yapacaksınız. Onun mesajını veriyorlar. Ee, Güneydoğu'da silaha oy veriliyor. Yani epey bir çoğunluk silaha oy veriyor. Şahsa oy vermiyor, silaha oy veriyor. Silah korkusuyla. P K K'dan kimsenin korkması mümkün değil. P K K'nın silahından çekiniyorlar. Devlet o silahları toplamadıktan sonra o çekingenlik halkın bir kısmında devam edecek. Yani bu sözüm tabii halkın bir kısmı için. Ve bu ciddi bir tehlike. Kim yaparsa yapsın bir tehlikedir. Çünkü hür seçim olmaz. Mesela şimdi seçimler gidiliyor. Hür seçim olmaz. <clears throat> Yani hür seçim olması için silah olmaması lazım. Hem silah hem hür seçim olur mu ya? Seçimler diyorlar hür, hür oluyor diyorlar. Nasıl hür oluyor yani? Kafana silah dayanmış hür seçim oluyor. Öyle şey olmaz. Seçimler hür değil. Silahın olduğu yerde bambaşka bir durum var demektir. Yani adam oraya bombayı koyup çekip gidiyor. Elini kolunu sallayarak. Kimsenin haberi olmuyor. O havadan kontrol diyorlardı. O yeterli değil demek ki. Halbuki kuş uçurtmamaları lazım. Havadan kontrolün çok güçlü olması lazım. En ufak bir hareketliliğin tespit edilmesi lazım. Ayrıca oraya kamera sistemleri yerleştirilmesi lazım. Açık aleni kameralar olması lazım, görünen. Taşların içinde de gizlenebilir kameralar. Ağaçlara da gizlenebilir gerekirse. Yani cinayet için adamlar harekete geçtiklerinde kimse haberi olmuyor. Bu hem erken uyarı meydana getirir hem de böyle bir olay olursa yakalanmaları an meselesi olur.